Karadeniz, hırçın dalgaları, değişken havası ve derinliklerinde barındırdığı gizemli yaşamıyla bilinir. Bu sular, martılar, balıklar ve elbette yunuslar için bir yuva gibidir. Ancak insanlar tarafından bırakılan terk edilmiş ağlar bu güzel canlılar için ölümcül tuzaklara dönüşebiliyordu. İşte bugün anlatacağımız hikaye, Giresun açıklarında ağlara sıkışan bir yunusun yaşam mücadelesini konu alıyor. Videoya geçmeden önce kanalımız yeni olduğu için desteğe ihtiyacımız var. Abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden teşekkürler. Burus Kurtarma ekibi Espiye'de küçük bir dinlenme molası veriyordu. Gün boyu sahil güvenlik ile işbirliği yaparak bir kayıp balıkçıyı aramışlardı. Yorgunluk üzerlerindeydi ama görev asla bitmezdi. Tam o sırada telsizden acil bir çağrı geldi. Burus ekibi, acil durum, Giresun açıklarında terk edilmiş balıkçı ağlarına feci şekilde dolanmış bir yunus var. Hareketsiz duruyor, su yüzeyine zor çıkıyor. Konum gönderiyoruz. Osman hemen telsizi aldı. Anlaşıldı, harekete geçiyoruz. Yunuslar Karadeniz'in en zeki ve hassas canlılarıydı. Ancak ağlara takılı kalırlarsa hızla yorulurlar ve boğulma riskiyle karşı karşıya kalırlardı. Ekip hız botuna atladı. Hava gittikçe sertleşiyordu. Giresun açıklarına doğru ilerlerken dalgalar büyümeye başladı. Rüzgar soğuk ve sertti. Muhammed gözlerini ufka dikti. Bu havada çalışmak çok zor olacak. Efe motorun devrini artırdı. Eğer hemen ulaşamazsak sabaha çıkamaz. Osman başını salladı. Yunuslar nefes almak için su yüzeyine çıkmak zorundaydı. Eğer ağ onu sıkıca sarıyorsa her saniye kritik demekti. Yarım saat süren zorlu yolculuğun ardından termal kamera bir hareket yakaladı. Su yüzeyinde neredeyse hareketsiz duran bir yunus, "İşte orada!" diye bağırdı Muhammed. Ekip botu yavaşlattı. Yunus su yüzeyine zar zor çıkıyor, güçlükle nefes alıyordu. Gövdesine dolanan ağlar yüzünden hareket edemiyor, kuyruğu tamamen sıkışmış haldeydi. Osman durumu inceledi. Eğer şimdi kesemezsek birkaç saat içinde ölebilir. Ekip halatları kullanarak botu Yunus'un yakınında sabitledi. Muhammed ve Efe hızla dalış kıyafetlerini giydi. Su buz gibiydi. Nefes almak bile zordu. Muhammed ağları inceleyerek bıçağını çıkardı. Çok dikkatli olmalıyız. Yanlış bir kesik daha çok zarar verebilir.
Efe ve Muhammed dalıp ağları kesmeye başladı. Ancak iş düşündüklerinden daha zordu. Dalgalar botu sallıyor, görüş mesafesi azalıyor, Yunus ise acı içinde titriyordu. Bir anda büyük bir dalga geldi ve Efe dengesini kaybederek suya savruldu. "Elini uzat!" diye bağırdı Osman. Muhammed hızla halat attı. Efe suyun altına çekilmeden yakaladı ve tekrar bota çıktı. Ama o sırada Yunus panik içinde daha da kıpırdanmaya başladı. Osman endişeyle bağırdı. "Hızlı olun! Daha fazla mücadele ederse kendine zarar verecek." Muhammed en sıkı ağ bağını hedef aldı. Parmağındaki hissi kaybediyordu ama pes edemezdi. Sonunda son ip de kesildi. Yunus bir an durdu. Ne olduğuna inanamıyormuş gibi sonra yavaşça yüzmeye başladı. "Haydi git!" diye fısıldadı Muhammed. Ve o an güzel canlı, karanlık sularda hızla kayboldu. Birkaç saniye sonra yüzeye çıktı, başını kaldırdı ve ekibe doğru baktı. Gözleri teşekkür eder gibiydi. Sonra aniden hızlanarak geceye karıştı. Osman derin bir nefes aldı. Bir can daha kurtardık. Ekip birbirine baktı. Yorgundular, üşümüşlerdi ama içlerinde büyük bir huzur vardı. Karadeniz'in gece karanlığında insan ve doğa arasındaki ince çizgide bir hayat daha umut bulmuştu. Burus kurtarma ekibi bir kez daha başarmıştı.